Son zamanların en çok çalınan şarkısı diyebiliriz ve en çok konuşulan ismi Aleyna Tilki bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar Aleyna'cığım, nasıl tatlı, nasıl şeker. Geldi, biraz erken de geldi, böyle sohbet ettik kendisiyle burada. Ee, gayet de güzel gidiyor her şey. Ee, şarkınız da çok güzel, mutlu musun?
Evet, e, biz çok mutluyuz. Zaten dünya listesinde şu anda yirmi birinci sıradayız dünya YouTube listesinde. yirmi dört saatte en çok izlenenlerin listesinde.
Hı hı.
E, ve bunun dışında birçok listede bir numarayız. E, insanlar bizi destekliyorlar. Güzel müzisyen ablalarım, abilerim bizi destekliyor, beni destekliyorlar. Bu yüzden biz çok mutluyuz Emrah'la. Yani işte her şey süper gidiyor.
Harika. Bu arada Emrah da bugün bizimle birlikte olacaktı ama rahatsızlığı nedeniyle katılamadı.
Katılamadı.
Evet, gelemedi ama biz tabii <laughs> buradan kulaklarını çınlatacağız bol bol.
Büyük ihtimal yatıyordur şu an.
Öncelikle Serkan'cığım, Facebook'tan mı yayındayız? Radyo D Facebook sayfası, Radyo D yüz dört şeklinde yazarsınız. Radyo D Facebook sayfasında canlı yayındayız. Aleyna'yı canlı canlı görmek isterseniz hemen açın Facebook sayfamızı, Radyo D yüz dört şeklinde yazdığınızda bulacaksınız. Evet Aleyna, öncelikle seni iki yıl önce e, bir yarışmada, Yeteneksizsiniz yarışmasında e, görmüştük.
Evet.
O yarışmaya nasıl katıldın? Neler oldu? O aşamayı anlatır mısın bize?
E, o yarışmaya nasıl katıldım? Aslında birazcık zor oldu o yarışmaya katılmam. E, birkaç kere elemelere gittim, girmeye çalıştım.
Hı hı.
Nedense görmediler beni bir türlü.
Hı hı.
Ama sonrasında da tabii ki destek büyük oldu. E, bir yıl, iki yıl sonra çağırdılar beni. Çünkü ben inanıyordum hani bir televizyon programında göründüğüm zaman insanlar tarafından dikkat çekebilirim diyordum.
Dikkat çekeceğine, evet. Peki sen demek ki o zaman on dört yaşında e, katıldın.
Hissediyordum.
Daha önce mi başvurdun? İki yıl önce falan mı?
E, tabii tabii ben önceden böyle bayağı bir istedim ama olmadı. Yani nasip olmadı.
Hı.
Ama iyi ki de on dört yaşımda öyle olmuş yani. Hayırlısı böyleymiş. sekiz yaşımda bir kere bir yarışmaya katılmıştım ama yerel bir programdı.
Hı hı.
E, şarkı söylemiştim orada, tüm insanlar beni ayakta alkışlamıştı. Oradan bir aklıma koymuştum zaten. Ben e, orada ben şey, Türk sanat müziği söylemiştim.
Orada, orada neyi söylemiştin? Sekize. Öyle mi? Azıcık söylesene o şarkıyı bize.
Hiç hatırlamıyorum ki, o kadar eski ki artık gitti.
Kaydı falan yok mu sen?
Kaydı yok. Ee, insanlar ayağa kalkıp böyle alkışlamıştı.
Aa.
Ben o gün demiştim ki işte evet.
<laughs>
İnsanlar beni alkışlamak için ayağa kalktılar. Bu benim için çok gurur vericiydi.
Yeteneksizsiniz de hangi şarkıyı söyledin?
Yeteneksizsiniz'de türküler söyledim ben hep. Gesi Bağları'nı söyledim. Ee, Uzun ince bir yoldayım söyledim.
Hmm.
E, Gesi Bağları'nı en çok duydular tabii ki. Çok da sevdiler e, insanlar.
Hı hı.
Çünkü ben zaten Selda Bağcan'la büyüdüm. Türkçe olarak önceden e, on dört yaşıma kadar hep Selda Bağcan dinliyordum. E, bunu
O zaman bize azıcık orada söylediğin Gesi Bağlarını söyle biraz da.
söyleyeyim o zaman, tamam.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Teşekkür ederim.
Böyle.
Çok sağ ol, ağzına sağlık. Böyle güzel hatırlatmış olduk o bölümü. Bu arada e, dinleyicilerimize iletelim. Sarı Şeker Sema benim Instagram hesabım. Aleyna ile bir e, selfie'mizi paylaştık. Onun altında da yorumlar gelmeye başladı. İstiyorsanız sorularınız varsa iletebilirsiniz. E, Radyo D'nin WhatsApp hattı da sıfır beş yüz kırk dokuz iki yüz dört sıfır yüz dört. WhatsApp'tan da bize yazabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk dokuz iki yüz dört sıfır yüz dört. Buraya da yazabilirsiniz. Evet. Ee, Sezgin Küçük kendisini ilk defa görüyorum demiş. Ee, klibini izlemedin mi Sezgin? Sadece radyodan mı dinledin? Hep böyle şarkıyı hani bazen oluyor ya, klibi görmeyebiliyorlar. Tabii yoğun çalışan kişiler falan hani televizyonu izleyemeyebilir vesaire.
Evet, bazen trafikte anca.
Evet, radyoda duydukları için seni e, ilk defa görmüş burada bir, bu paylaştığımız selfie ile beraber. Allah yolunu açık etsin, umarım her şey istediği gibi olur. Allah gönlüne göre versin demiş.
Amin hepimizin.
Evet, e, bir e, dinleyicimiz ve aynı zamanda blogger bir anne, Anne Kaz Blog diye e, hesabı var. Benim kızım da e, ne çabuk büyüdü bu iki binliler diyor. Çok tatlısınız demiş, <laughs> başarılar diye yazmış.
Çok teşekkür ederim.
E, gerçekten bu iki binliler bizi geçtiler yani. <laughs> Çabuk büyüyorlar. Evet, Zeynep Er e, çok tatlı kız, onu çok sevdik diyor. Ve e, Yalçın Bodur da işte yayın budur. Sarı Şeker Sema müzik dünyasının en güzel, en sempatik, en eğlenceli insanı Aleyna Tilki ve Emrah Karaduman'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum demiş. Biz de iletiyoruz Emrah Karaduman'a geçmiş olsun dileklerimizi.
Evet, bize iletiyoruz.
Şimdi Emrah Karaduman bölümüne gelelim. Seni o televizyonda izleyip mi gördü? Sana nasıl ulaştı?
Evet, Gesi bağlarını söylerken, <laughs> yemek yerken görmüş. Herkes beni yemek yerken görmüş, bir de böyle bir şey var, çok garip. Benimle karşılaşan herkes demek ki.
Demek ki yemek saati.
E, işte e, orada görmüştü beni, Twitter'dan mesaj atmıştı birkaç kez. E, ben de işte cevap verdim, konuştuk, oradan görüştük. Beni Toz Duman albümünde istemişti.
Hı hı.
E, ama sonlarına doğruydu albümün. E, Benim için de onun için de birazcık vakitlerimiz uyuşmadı. O yüzden bu projeye, evet bu projeye nasip oldu.
Yetişmedi
O zamanlar bu projeyi düşünülmemişti bile.
Hı.
Bizim arkadaşlığımız olduğu için çok yakın arkadaşız. Biz sürekli de görüşürüz. Bu proje öyle öyle oluştu.
Hı hı. Ee, peki o dönemde daha da küçüktün tabii herhalde çıksaydın değil mi o zaman? Bir de albümde çok önemli isimler var tabii Toz Duman albümünde.
Evet, on dört.
Demet Akalın, e, İrem Derici, e, Murat Dalkılıç, Emir, Özgün, Ege Çubukçu falan çok önemli isimler var. Sen de onlarla birlikte e, neredeyse çıkmak üzereymişsin.
Evet.
Ama bu şarkı yoktu o zaman tabii.
Yok, böyle düşündük. Böyle olsun dedik bu sefer.
Peki e, bu şarkı sonra nasıl geldi?
Böyle oldu.
Bu e, müzik ve düzenlemesi Emrah'a ait.
Evet, Gökhan Şahin.
Sözleri Gökhan Şahin'e ait. E, şarkı tabii onlar yaptıkları zaman sana dinlettiler herhalde bunu söyletmek istiyoruz diye.
Evet, ben zaten şöyle bir şey vardı. on dört yaşıma kadar Türk pop hiç bilmiyordum. Hep yabancı daha çok dinliyordum.
Hı hı.
Beyoncé, Shakira falan. Türk olarak da bir tek Selda Bağcan falan dinlerdim türküler. Daha sonrasından daha çok İskender Paydaş'ın sahnelerine çıkmaya başlamıştım.
Hı hı.
Onun sahnelerinde yer almaya başlamıştım. Orada pop müziğin ne demek olduğunu görmeye başladım. Daha sonrasında Emrah Karaduman'ı da tanıyınca pop müzik aşığı oldum artık.
Hı hı.
Yani bunlar, bu İskender Paydaş ve özellikle Emrah Karaduman da bu konuda çok büyük bir etken pop müziği sevmemde. Ve onlar sayesinde pop müziği çok sevdim. Ve bu yüzden Emrah'a da zaten vizyonuna ve karakterine de sonsuz güvenim olduğu için böyle bir projeyi kabul ettim tabii ki de seve seve.
Hı. Süper. Peki e, şimdi çok yeni bir röportaj verdin Hakan Gence'ye. İlk röportajı galiba değil mi gazete?
Evet, o ilkti.
İlk röportajı ve e, çok da güzel böyle anlatmışsın her şeyi. Burada diyorsun ki e, annem Trabzonlu, babam Konyalı, dört yaşına kadar Konya'da yaşadım demişsin.
Evet.
Peki bunu biliyor musun? Bak biliyorsan sana bunu söyletelim o zaman. Duyuyorsundur herhalde şimdi.
Duyuyorum. <laughs>
<laughs> Biliyor musun Konyalı mı? Sözlerini.
Biliyorum canım.
E, biraz dur bir dakika şuraya üstüne söyler misin biraz?
Söylerim. Dur bakayım biliyor muyum?
Amma da introsu varmış bu şarkı. <laughs>
<laughs> elli gram pırasam, üç gün ha? Arasam hey, hey, Konyalım yürü, yürü yavrum yürü. <laughs> Böyle bu kadar biliyorum.
Mutlaka yani sonuçta baba tarafından Konyalı olunca.
<laughs> Kan çekiyor.
Değil mi? Olması lazım peki.
<laughs>
Aslında Emrah Karaduman gelseydi, Emrah, Emrah'ın biyografisinde de küçükken e, kaşık, tahta kaşıklarla işte davul gibi çaldı.
Evet.
Ben ona kaşık da getirdim.
Evet.
İkinize bunu söyledim, ona da çaldıracaktım ama.
Hadi ya.
<laughs> O...
Çalardı. <laughs> Zaten şey ben böyle direkt şarkı söylemeye başladım da işte kamerada falan çekerken dizleriyle falan ritim tutuyorum böyle.
Ha, ona da kaşık çaldıracaktım ama olmadı, gelemedi Emrah. Başka zaman inşallah. Ee, Emrah Karaduman'ın Toz Duman albümünde İntikam diye bir şarkı var biliyorsundur.
Evet, çok seviyorum.
Ee, Demet Akalın'ın söylediği. Onu dinleyelim, sonra devam edeceğiz Aleyna Tilki ile. Sizin mesajlarınızı da okuyacağım, merak etmeyin.